Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün hedef balığımız zargana. Size öncelikle takımdan bahsedeceğim. Yanımda Hakkı kardeşim var. Ee, İnşallah güzel bir av yaparız. Güzel bir video olur. Ee, şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Ee, öncelikle takımımızı gösteriyorum. kırk gram beyaz top kullanacağım. Ve arkaya görmüş olduğunuz gibi bir metreden biraz daha fazla iğnemiz, kısa kopça bir iğne. Görmüş olduğunuz gibi. Yem olarak bir tane melanur yakaladık. E, melanuru bugün yem yapacağız. Ve bir tane hemen hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle çok az da fazla olan yerini aldım. Yemimiz hazır. Ve hemen bir tane takıyorum. İğneyi geçirdim ve bir tane de tersten ve görmüş olduğunuz gibi yemimiz hazır. İlk atışımızı yapıyoruz. Bak kardeşim, sana da bir tane de kesiyorum. Bir dakika, şunu da biraz da incelttim.
Ve hepsi bu kadar. Ve iki tane yemimizi çıkardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi avımıza başlayabiliriz. İlk atışımı yapıyorum. Ve ilk atışımızı yaptık. Biraz oltayla oynaşacağım. Ee, hafif hafif çektirme yapacağım arkadaşlar. Balık var mı yok mu görelim. Ya senin takımı da hazırlayalım. Şuraya tak. Senin takımı da hazırlayalım. Bize rastgele arkadaşlar.
İyi vuruyor da.
Aldım. Aldım.
Aynen aldı.
İlk başta kaçırdıydım. Oo.
Güzel güzel.
Nereden alalım?
İstersen direkt şöyle getir şuradan.
Arkasına bak, arkasına doğru.
Görüyorum çok çok. Aa arka düşmemiş lan, düştü sandım ben.
İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Ee, bize rastgele. Canlı canlı oldu. Her şey <laughs> gördüm. İlk aldı, bıraktı. Ve sonradan da balığımızı aldık. Çok yakışıklı bir balık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Boyu da gayet güzel. Bize rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hakkı kardeşim yapıştırdı. Oo.
Abi senin olta.
Benim dur şunu sarayım.
Ben buradan alırım balığı.
Tamam sen balığını çek.
Ah koçum benim be.
Bu çok güzel. Bu çok... Yapma.
Senin ipi kurtaram diye yaptım yoksa yani.
Nasip değil.
O kaçmaz, o yakalarız onu biz.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Hemen bir tane daha yakalıyoruz arkadaşlar. Nasip değilmiş.
Aldı aldı.
Aldı mı? Tut şunu, şunu tut, şunu tut. Kamera açıkken hemen anında.
Aldı seninkini.
<laughs> Ben dedim sana alırız diye.
Çok güzel, çok.
<laughs> Yok güzel. Aynı şekil getir. Havaya kal.
Abi bu çok iyi, bu çok iyi.
Tamam. Ben istersen bu tarafa gel. Abi. Bu tarafa gel.
Yavaş yavaş çekti.
Hayır hayır oradan kayaya taktırmıyorum. Direkt suyun üstünden alalım diye.
Çok iyi, bu çok iyi.
Çok güçlü balık ya. Yapma.
Çok güzel.
Ah maşallah. Geç abi.
Abi bu ne böyle ya? Dur.
Geç abi. Heh.
Abi bu ne böyle ya? Azman olmuş, azman. Nasıl?
Süper. Bilek kalınlığında değil mi?
Tamamen yutmuş.
Neyse yine bağlarız birer. Aa ya çıkıyor çıkıyor orada.
Tamamen yutmuş. Ama çıkaracağız.
Tamam bakalım.
Şöyle arkadaşlar.
<laughs> Bileği o.
Şöyle kolumun kalınlığında.
Şöyle tutan ben dur. <laughs> Allah tutulmuyor.
Nasıl? Şöyle.
Tam senin kolun kadar tam.
Ne mangal olur biliyor musun buna?
Neyse.
Bize rastgele arkadaşlar. Ava devam ediyoruz.
Aldı.
Bak aldı. Bak bu sefer güzel aldı.
Süer gitti. Gene çıktı. Alır şimdi önünde.
Kayanın dibinde geziyor ya.
O altı bak da kaynıyor bak şurası.
Bak alacak şimdi.
Aldı mı? Almadı. Geliyor. Geliyor. Aldı.
De.
Aldı şu an.
Aldı.
Şu an aldı. Açığa götürüyor. Elle mi götürsün?
Bıraktı.
Aa.
Nasıl çıkıyor lan?
Kaya aldı.
Bak yine aldı.
Oturt gari ya.
Allah Allah.
Allah Allah. Bak o hepsi şu an orada. Hepsi orada.
Oynaşıyor. Bak yine alacak. Hadi.
Aldı. Götürüyor. Sağlam otursan abi. Kapat da bir sağlam otur.
Bir dakika gitsin biraz ya. Bak şu an almadı.
Takılmıyor bak.
Ay şu an almadı. Aldı da.
Şu an ağzında gezdiriyor. Heh, şimdi gitti.
Aldım. <laughs> Şimdi yakaladım işte.
Bu ufak. Kal kaldırabilirsin. İstersen. E, tam yutmuş bu. Kaldır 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 kaldır.
Vallahi salacaktım onu biliyor musun? Yemin ediyorum bak.
Salacak mıydın?
Gerçekten salacaktım. Bak. Ama bak iğne falan hep
Yo, her şey duruyor.
hepsi duruyor. Ufak diye salacak. Ve rövanşı alıyor kardeşim. Az önce kaçırmıştı. Benimki de aldı.
<laughs>
Benimki de aldı, benimki de aldı.
Benimki de aldı.
Sen çek. Helal. Hakkı gel bunu da çeksene, bunu da çek. İkisini de aldı. Evet arkadaşlar.
Aya, ayada. Ha çıktı. Çıktı mı? Yok.
Ya yok var var. Bunu salalım bence. Ne diyorsun? Ama iyi boy gibi ya.
<laughs> İyi oğlum bu.
Yok. Yok yok güzel. Ama az önceki ufaktı.
Maşallah ya vallahi. Öteki iyi öteki. Şimdi kaçıracağız kaçıracağız yürü.
Eline sağlık. Tut. Bir de öbürküne bakayım.
Ötekini de kaldıralım.
Heh. Aynı anda her atış zargana diyelim.
Aha gitti. İğneciğim gitti.
Eline sağlık kardeşim. Tebrikler.
Sağ ol kardeşim.
Avımıza devam ediyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Diğerlerinin yanına götürelim. Şu ikinci aldığım balık.
Harikaydı ya o ilk.
dört. Bir iki daha yakalayıp
Aynen iki tane daha yakalalım bırakalım.
avı sonlandıracağız arkadaşlar. Kaç dakika oldu geleli?
on dakika falan herhalde ya. Zaten üç dört tane kaçırdık.
on on beş dakikada dört zargana bize rastgele arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Kardeşim yine yapıştırdı. Yavaşla. Çok güzel ama. Şöyle bir kaldır bakalım bir. Boy ver boy. Bu ne böyle ya?
Maşallah.
Zopa gibi verme olsun. Şuna bak bir.
Dev dev.
Harbi dev. Eline sağlık.
Haydi bakalım.
Şapka imajın da güzelmiş kardeşim.
Ensem yanmasın derdim o.
<laughs> Hava gerçekten çok sıcak.
Aşırı sıcak. Sen nasıl oturmuşsun birader ya?
Ama yine nasipler alındı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Mükemmel bir boy. Renge bakar mısın?
Bunu mu taksak?
Kuzuya yem yapalım mı?
Ha? Salıverelim gitsin.
Oo. Yakışıklı balık.
Biraz kapat, kapatayım seni.
Evet arkadaşlar, yine Hakkı kardeşimle beraber güzel bir av yaptık. Ee, hava biraz sıcak. Ee, yiyecek olduğumuz balıklarımızı yakaladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi beş adet. iki üç tane de kaçırdık. Ee, nasibimizde bunlar varmış. Ee, bugün bana eşlik ettiği için Hakkı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah daha güzel avlarda birlikte olmak dileğiyle herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.